Merhaba arkadaşlar, yeni bir Ghost Life oyunu videosuyla karşınızdayız. Ben Emirhan. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar uzun zamandan beri video gelmiyordu. Böyle uzun zamandan beri gelmediği için arkadaşlar video atıyorum. Bayağı uzun zamandan beri yani 2-3 gündür, 3-4 gündür gelmiyor böyle yani. Oyun videosu gelmiyor. Bunun nedeni arkadaşlar yani böyle zor geldi çekmek değil de hani sadece şey moralim de yoktu ya. Abi adam ne yapıyor lan? Fuck you. Abi küfür ettim ya. Abi adam hack misin oğlum? Nesin lan sen? Ha hack de var arkadaşlar bol bol da. Hani abi senin ben ama yani bir yap. Vallahi adam tek başına kazanıyor. Ben arkadaşlar hack büyük ihtimalle çünkü hani adamlar çoğunlukla hack açıyor ve aslında arkadaşlar bugün 3-4 günden beri video gelmemesi şerefine hani challenge'lı micro battle çekecektim. Mesela farklı takımları hani birini alacaktım yani farklı takımları ya da öyle pek sanmıyorum ama bak şey konuşamıyorum şu anda. Nasıl desem hani uzun zamandan beri video gelmediği için mesela bir kişiyi alacaktım yanıma. İlk ölen mesela ilk ben öldüm. İlk ölen eşek gibi oynayacak ya da başka bir şey yapacak arkadaşlar. Hani güzel bir şey olacaktı ama ne yazık ki olmadı. Olmadı. Yapamadık. Yani kimse gelmedi. Ya daha doğrusu kimseye ulaşamadım. Yani ulaşsaydım büyük ihtimalle gelirlerdi. Normalde Noyan gelirdi. Noyan buralardadır o. Ama yani yoktu. Arkadaşlar saldırıyorum. Hadi bismillah. Evet. Abi adamda ne var? Abi adam öldürdü ya beni. Hop oha adamda kaç tane ok varmış. Abi bilseydim. Evet niye sıktın ya? Bakıyorum şu anda en fazla kişi şu sondakiler. Yani en son evet. Bug'a uyuz oluyorum. 8 kişiyiz. Hemen başlayacak. Bakayım videoya. 2 dakika olmuş arkadaşlar. Tam güzel. Ben de bayağı bekledim konuşurken ya o yüzden. Ya odun kıracağım ben.
Ya hadi be gelin bak burada video. Video bana giriyor. Sana değil bak, sana değil. Size değil ha, size değil. Sana da değil değil mi? Sana da değil mesela. Video bana olan, olan bana oluyor. Tabi videonun başında beklemiyorum ama yani. O da bir sıkıntı. Tamam hemen başla şunu kırmaya. Şundan 2 tane kırsak zaten 8 tane odun elde ederiz. Yani o da bize yeter ya. Şöyle. Bir de lav var. Evet çok akıllıyım. Niye bundan kırdım? Lav var doğru ya. Şöyle yukarı yukarı. Ben aşağıda beklemeyeceğim. Yukarıdan abi patlayıcı ok var adamda. Gitsem mi? Abi tek başıma kaldım lan. Yok lan. Kırmızıda ben miyim tek? Abi teksem uyuz olurum. Tek benim kırmızıda. Abi uyuz. Ya abi. Abi kitler ya. Çok uyuz verici. Çok şey kitler veriyor. Adam toplayıcı okla 2 koyuyor ölüyor. Bir de alevliyse zaten tek yedim. Daha doğrusu ikileri de yine ölüyordum yani. Abi bence oklar yenilenmeli. Ya oyuna drop giriyor. Oyuna tecavüz ediyorlar. Tecavüz etmeyin oyuna. Oyunun anası bellendi. Heh, düzeldi mi? Düzeldi. Ya düzeldiği kadar artık ne yapacağız? Abi oyunun anasını bellediler ya. Niye bu kadar kasıyor? Ben burada eskiden pusardım evet. Buraya arkadaşlar gelirim ve pusarım. Kırarım merdivenleri dururdum. Eskiden öyle yapıyordum ama şimdi artık yapmıyorum. Çünkü şimdi eğlencesi kalmıyor. Şimdi video. Hop, poposuna poposuna adamın. Ben mavi biziz. Kim şu patlayıcı okları atıyor? Ve bari gideyim şuraya da yardım edeyim. Sonuçta düşmanımızın düşmanı bizim dostumuzdur. Evet. Düşmanımızın düşmanı bizim dostumuz oluyor. Tabii düşeceğim gibi geliyor bana. Abi uyuz oluyorum, bu adamlar niye bana patlarken patlayıcı ok atıyor? Abi gerçekten uyuz oldum ya. Aa, demek ki bakayım bir bakayım şurada. Ya şu oyun niye kasıyor ya? Şöyle bir ayarlara bakacağım. Ayarların hepsini düşürdüm ama yine kasıyor. Şöyle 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 şöyle. Aman aman. Tam böyle daha iyi. Onu açık yapmışım.
<sighs> Evet arkadaşlar, bir de uzun zamandan beri video gelmediği için yani bu videoda böyle bir artı 5 like hani gelirse çok mutlu olurum. Oyun drop yiyip duruyor bugün. Arkadaşlar sadece hani videoda değil, video dışında da drop yiyor. Arkadaşlar görüyorsunuz ne drop, hani bu ne biçim drop ya. Mavi pusmuş oraya. Hop. Küçük oğlum. Abi öldürecektim normalde. Arkadan biri vurursa uyuz olurum. Patlayıcı ok atmayın. Patlayıcı ok atmayın. Aa, el evet öldürdüm yani. Pro falan. Tabii ki de pro değilim arkadaşlar. PvP'm kötü yani. Aslında idare eder. Yani. İdare eder. O kadar da bana yetiyor zaten. Hop. Abi sen bana ok atıyorsun. Abi basamıyorum. Sen kimsin? Burada ok prosu da. Abi ne oluyor? Ne biçim lag var serverda? Abi lag bende mi var? Serverda mı var abi? Bende olamaz çünkü yani. Bende bu kadar lag olamaz. Abi bu ne biçim lag? Ha, öldü. GG. Ya abi. Neyse vuracaktım ona bir tane. Evet şöyle gidelim. Abi video ne çabuk geçti ya, anlamadım valla. Videodayken zaman çabuk geçiyor arkadaşlar. Bayağı çabuk geçiyor. Yani ben bir de Micro seviyorum ama çok hack açıyorlar ya. Hack açanlar yüzünden oynamayı sevmiyorum. Daha başlar başlamaz çok ok tuttum. Abi niye üstünü çıkartıyorlar? Dur şöyle böyle okumu şuraya atayım da. Hı, gitmedi. Direkt başlar başlamaz yeşile bir tane ok sok. Bu bir, iki. Şu duvarlar kırılır kırılmaz bu adama bir yok. Hop. Hop. Aa vurmadı. Ah geberdiler abi. Bunları bizde. Abi ok atma. Ana düşüyordum, ok attı. Şerefsize bak. Sen kimsin lan? Sen kimsin? Geliyorum, biz buradayken bize artist yapıyor.
Ben de bu adamın peşinden gidiyorum. Adam bir öyle dönüyor bir buraya. Şu envanterin içine gitmesini sevmiyorum. Kırmızılar bence mal arkadaş. Of, oyun drop yedi, gidiyorduk. Vallahi gidiyorduk. Ha, kırmızı. Kırmızı. Of. Abi ben bu el bizde ya. Bizde bu el. Abi şşş. İkiye tek girmeyin bakayım. Bekle abicim beni. Bekle abicim. Abi uyuz oldum. Toprak kırsaydım keşke onun yerine. Büyücü gel lan buraya. Gel lan buraya. Sen kimsin lan? Ya yürü git. Abi bu adam nasıl vuruyor ya? Knockback kiti almış büyük ihtimalle arkadaşlar. Menüye bastım. Sıkıntı yok. Geri gireriz. O kiti hiç sevmiyorum ya. Bırak. Valla. Bir adam o yüzden hack demişliğim var. Çok fena vuruyor. Knockback kiti. Ya çok kötü bir kit ya. Arkamda boştu. O kit bende olsa var ya. Bakayım bunda mı daha çok kişi var, bunda mı? Bunda. Envanter. Şöyle. Şöyle. Hemen şöyle bir kişi girsin de başlasın hemen oyuna. Ezan okunuyor. Bunu neden söyledim ben? Biraz söyleme gereği duyduysam. Oklarımı da alayım ya. Oklar lazım oluyor. Görmeyince olmuyor. Ona göre <laughs> atıyorum. Başlar şimdi. Evet, duvarlar açıldı. Oyun yine drop girdi. Yine ve yine drop. Abi o bizde bitti, o bitti. Onun kurtuluşu yok. O ben. Abi ne güzel ok atıyordum onu. Abi ananın velet. Allah'ım ezan okumuşun küfür ettiriyordu beni ya. Bir el daha girelim arkadaşlar. Hani son kez girelim. Ondan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Hani uzun video olmasın. Gerek yok yani. Uzuna gerek yok abi. Kısa video iyidir. Halı topladık. Halı ne boka yarayacak? Ciddiyim, halıyı ne yapacağım ben? Ha, halıyla yukarı çıkacağım, yaşasın. Anam. Abi knockback kitini almayın bir de ana. Ve knockback kitini yasaklıyorum lan. Abi adamdaki yaya bak ya. Öleceğim öleceğim. Koruyun beni. Adamda bir ok var, bir koyuyor ölüyüm. Uyuz oldum. Blue uyuz de. Böyle yiyelim ekmeğimizi de. Bizim Blue nereye gidiyor? İki kırmızı arasında kalmak amacın ne?
Abi adam bir koydu, öldüm zaten arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o zaman hemen server'a girelim ve bitirelim. Uyuz oldum. Girmiyor server. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Videoyu paylaşırsanız ve hala kanalımıza abone olmazsanız çok mutlu olurum. Arkadaşlar yani bu videoda böyle 5 like gelirse, 3-4 gündür video gelmiyordu. Hani bu videoda böyle 5 like bekliyorum arkadaşlar. 5 like gelince yeni video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Bay bay.